Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar koyun shaun Exe evimize geldi galiba. Ben bir sesler duydum, koyun sesleri ve direkt kamerayı çok hızlı bir şekilde başlattım hemen arkadaşlar. Kamerayı başlatacağım ve bakalım arkadaşlar başımıza neler gelecek. Ben uyurken mi geldi acaba koyun shaun veya evin içinde ben uyurken gelmiş olabilir arkadaşlar. Ben uyurken gelmiş de olabilir gerçekten. Arkadaşlar odamın köşesine kamerayı sabitledim. Bakalım koyun shaun Exe gelip ben uyurken odamda bana bir şeyler yapacak mı? Video sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Yorumlarda koyun shaun Exe yazan herkese de kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla zaman. Hadi gelin videoya geç.
Şu anda arabama bindim tabii ki de, gördüğünüz gibi arabanın kamerası da açık arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın arkaya gösteriyor. Şimdi arabama bindim ve o koyun shaun Exe'nin lanetli evine gidiyoruz arkadaşlar. Bakın arabayı çalıştırdım ve gördüğünüz gibi bakın arabayla gitmeye başladık şimdi. Arkadaşlar şimdi koyun shaun Exe'nin o gizemli ve lanetli evine gidiyoruz. Ama bu yolda gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tehlikeli bir yol. Karanlıktan hiçbir yer gözükmüyor arkadaşlar. Bakın önümüzü bile zor görüyoruz zaten. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu anda gidiyoruz ama yavaş yavaş gitmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar evet. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her yer karanlık. Bayağı gizemli bir yerdeyiz şu anda. Bakın sol tarafımı göstereyim size. Evet arkadaşlar bakın ben de korkudan telefonu bile tutamıyorum. Elim titriyor, fark ediyorsunuzdur. Bakın camdan dışarıyı gösteriyorum size şu anda arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın her tarafı gösteriyorum size, etrafı. Şu anda önümü gösteriyorum bakın camdan gösteriyorum size. Orada bir tane ev var, yeşil bir ev. Acaba bu koyun shaun Exe'nin lanetli evi mi? Galiba evet, o koyun shaun Exe'nin o lanetli evi burası işte galiba. Geldik işte arkadaşlar, konum açık olduğu için çok bilmiyorum. Ve şu anda her yer karanlık. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Her tarafımız karanlık. Ne yapacağız ya? Evet arkadaşlar bakın bir kocaman bir evi var ve bakın görüyorsunuz arkadaşlar evin etrafında araba park edilmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar bunların hepsi koyun shaun Exe'nin arabası olamaz herhalde arkadaşlar. Bakın evin diğer tarafına geldik şu anda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Bakın burada bir tane boru var. Bu boru ne için acaba ya? Ben de hiç bilmiyorum ki. Arkadaşlar bakın. Evet. Bakın etrafı gösteriyorum size. Burası evin arkası arkadaşlar. Önümüzü de görelim. İyice önümüzü de göstereyim size. İşte bu garip bakın farları açtım iyice, uzun farları. İyice görün diye arkadaşlar. Çünkü ben de önümü göremiyorum gerçekten. Evet şöyle sağa doğru gideyim. Bakın yola bakın arkadaşlar. Çok garip bir yol ve etrafında gerçekten çok gizemli şeyler var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok gizemli bir yol var ve çok gizemli evler var. Umarım karşımıza koyun shaun Exe çıkmaz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın ben şu anda aşağı indim arabadan. Çok tehlikeli şeyler yapıyorum biliyorum ama bakın arkadaşlar burası penceresi. Birazcık sessiz olalım arkadaşlar. Burası işte koyun shaun Exe'nin evi. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Burası... Ay koyun shaun Exe! Kaç kaç. Arkadaşlar gördünüz mü? Koyun shaun Exe bana saldırdı. Arkadaşlar kaçtım ama. Arkadaşlar gördünüz mü? Kaçtım ama. Aa, çok korkunçtu. Çok korkmaya başladım ben. Ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Ne yapacağım şimdi? Olamaz. Kaç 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 kaç. Arabama kaçmam lazım. Koyun shaun Exe çok kötü saldırdı. Arabam orada beni bekliyor. Arkama da bakmam lazım çünkü her an her yerden gelebilir koyun.
Bugün ne yapıyoruz Bartu?
Ne yapıyoruz?
Bu gizemli evde kimi arayacağız?
Koyun shaun Exe.
Koyacağım Egze'yi.
Evet, bu gizemli evde koyun shaun Exe'yi arayacağız. Şimdi telefonumu şöyle ışığını açıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, flash açıldı. Şimdi Bartu ile beraber bu gizemli evde koyun Shaun'u arayacağız. Hadi başlayalım. Gel, gel kameraman. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin.
Arkadaşlar ben kameraman oldum.
Bak burada kendini göster.
Evet arkadaşlar ben de kameramanım. Ve bugün koyun shaun Exe'yi arayacağız bu bizim evimizde, gizemli evde. Evet.
İlk öncelikle Bartu nereye bakalım biliyor musun? Bence şu gizemli yere bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar burada...
Orası çok gizemli bir yer ama.
Oo, burada bakın gizemli eşyalar var. Şurada gizli bir geçit var aslında. Oraya bakabilirim.
Evet Bartu.
Şöyle bakalım bir şey var mı? <gasps> Oha, burada bir yol var.
Evet.
Gel gel. Bak burada bir yol var. Görüyor musun?
Evet arkadaşlar burası.
Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Bir yer kazılmışlar buraya. Bakın gördüğünüz gibi.
Evet.
Bartu bir eğil gir bakalım içine bir. Git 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 git.
Git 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 bakalım.
Bak arkadaşlar.
Gidemiyorum Onur abi, sığmıyorum. Böcek var böcek.
Arkadaşlar Bartu git korktuğu için gidemiyor şu anda.
Şöyle bir girelim bakalım.
Bartu git gir.
Bartu git git git.
Gittim.
Git git.
Gittim.
Arkadaşlar Bartu korktuğu için girmiyor.
Git az daha git.
Gittim, ne oldu?
Bir şey var mı orada?
Yok.
Tamam gel. Gel.
Bartu korktuğu için hemen çıkıyor.
Gel. Başka yere gidelim arkadaşlar. Koyun shaun'u burada bulamadık. Başka yere gidelim şöyle.
Evet. Burada
Yukarı gidelim.
Evet, yukarı kata çıkacağız şimdi.
yok tabii ki de. Yukarıya mı çıkıyoruz?
Evet evet gel kameraman. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi yukarı kata çık.
Gel gel gel. Aa, bir sesler geldi.
Bir ses geldi.
Aa.
Abo.
Onur abi burada bir şey var.
Bu ses nereden geliyor Bartu? Kim var orada?
Yünlü, beyaz yünlü bir şey var.
Beyaz yünlü mü?
Koyun gibi.
Ne?
Oha.
Arkadaşlar ne olabilir? Ne olabilir?
Koyun shaun Exe olabilir mi?
Siz burada bekleyin, ben geliyorum.
Arkadaşlar şu an şu an bakın merdivenlerden çıkıyoruz ama yukarıda beyaz yünlü bir şey var diyor.
Onur abi ben de geleceğim.
Yani bu koyun shaun Exe olabilir.
Bak şu tuvalete doğru kaçtı.
Bakalım, durun burada bekleyin, ben bakacağım bir. Şu odada biri var sanırım.
Bakın arkadaşlar merdivenden çıktık. Evet.
Oh, burada, burada bir ses var.
Ne var?
Orada bir canavar var.
Ne?
Bakın. Oh, kayboldu.
Gerçekten mi?
Kayboldu. Bu odaya girmeyelim bence. Bu odaya girmeyelim.
Bence de.
Kapatalım odayı. Evet. Bu odaya girelim şimdi bir.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar buradan bakın dışarıda çıkabiliriz böyle herhalde.
Evet. Evet, çıkabiliriz.
Baksanıza. Vay be. Şimdi koyun Shaun'u buradaki dışarıda arayacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bartu gel gel gel. Aha, gizli geçit buldum Bartu gel.
Evet, burada bir gizli geçit daha var. Burası gizli bir balkon.
Ah, arkanda gizli geçit var.
Ve bakın bugün arkadaşlar videomuzda... <laughs>
Ne var?
Kuş gel. Arkadaşlar kuş daha demin bizi <laughs> kafamıza geldi.
Arkadaşlar şimdi şuradaki gizli geçide gideceğiz. Bakın.
Evet arkadaşlar bakın şu anda umarım burada da bir şey yoktur.
Şöyle bakalım. Burada hiçbir şey yok arkadaşlar.
Evet, gizli geçitte. Evet, burada bir şey yok mu?
Burada hiçbir şey yok. Aslında şuraya çıksam daha iyi olur ya. Baksanıza arkadaşlar.
Onur bak, burada da gizli bir geçit var.
Bak bak bak.
Bak.
Buranın üstüne çıkabilirim. Ne diyorsunuz?
Hayır hayır, çıkma sakın.
Bakın arkadaşlar.
Çıkma çıkma arkadaşlar. Bakın orada bir şey var, görüyor musunuz? Orada bir ev gibi bir şey var. Oraya gitmeyeceğiz işte.
Bir şey var.
Bakın arkadaşlar.
Bir şey var.
Burası gizli geçit.
Bir şey var.
Ama yok.
Aa, aa yapma! Yardım et!
Aa, gel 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 gel.
Ha, ha, ha. Ne oldu? Nasıl?
Gel. Bir ses
Ne?
Arkadaşlar şu an
gelmiş.
Sesi geldi.
bir ses gelmiş.
Aa, aşağıda kaçıyor. Aşağıda kaçıyor.
Nasıl?
Koş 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 koş.
Kaçıyor mu? Ne olabilir?
Orada burada gidiyor. Bak ya bak gitti.
Hani?
Aa, kapıyı kapattı gitti, geç kaldın.
Of ya, gerçekten mi?
Buradan kapıyı kapattı gitti ya.
Of ya. Nasıl?
Bir bakalım mı?
Dur, güvenlik kameralarıyla bakalım şöyle. Dur.
Dur. Evet, bir bakın.
Bak güvenlik kamerasıyla.
Bir bakın.
Orada var mı bir şey?
Yok.
Burada yok ya. Gel bence bir kapıya bakalım.
Kapıyı mı aç?
Orada. Niye burada koyun
Arkadaşlar görüyor musunuz koyun shaun exi'yi? Orada işte koyun shaun exe. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Kapat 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 kapat.
Ah.
Ah, kitle çabuk kitle.
Kapıyı da kilitledim.
Ne yapacağız şimdi?
Oh be.
Bilmiyorum ki.
Of.
Şükür koyun shaun'dan kurtulduk.
Kurtulduk.
Evet, kurtulduk gerçekten.
Bence videoyu burada kapatın.
Evet.